Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. Bugün yine karşınıza geldim ve farklı bir vlogla, videoyla karşınızda olacağım. Lafı hiç uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Benim bir takipçim 1-2 gün önce bana bir yorum bıraktı. Ben de bu sıralar yorumlarınıza dikkatinizi çektiyse arkadaşlar yorumlarınıza dönemiyorum, okuyamıyorum bile. Çünkü zaman o kadar çabuk geçiyor ki arkadaşlar. Yani sabah kalk kahvaltıydı, ortalığı topla, akşam yemeğiydi, topla, sil, süpür, alışveriş, videoyu yap, düzenle, hemen akşam oluyor ve cevaplayamıyorum. Buradan tekrardan kusura bakmayın ama inşallah yakın zamanda bunları düzene sokacağım arkadaşlar. Şimdi bana 2-3 gün önce bir takipçim bir yorum bırakmış. Dediğim gibi okuyamadım ve ertesi günkü videoma tekrar bir yorum bıraktı. O yorumu görünce bana dedi ki Emine Hanım ben darıldım, gücendim gibi bir şey yazdı. Buradan selam olsun kendisine. Ben size bir soru sormuştum, bana hani yardımcı olursunuz gibisine. Ama benim yorumumu okumadınız, cevap vermediniz diye bana böyle bir yorum gönderdi. Ben de hemen onun ilk gönderdiği yoruma baktım. Onu ben görebiliyorum arkadaşlar. Sizlerin gönderdiği yorumları ben tek tek görebiliyorum. Hangi videoma ne yorum yaptınız diye. Ve baktım ki oradaki yorumda o takipçim demiş ki, şuraya hemen şöyle kısaca yazdım. Özetini yazdım arkadaşlar. Emine Hanım ben çok mutsuzum. Neyi biliyor musun? Oğlum ile sorun yaşıyorum. Ne yapsam olmuyor. Sizce ne yapabilirim? Şaşırmış durumdayım. Size danışmak istedim. Hani belki yardımcı olabilirsin gibisine. Şimdi arkadaşlar bu soru gelince ben illaki cevap vermek istedim. Ama cevap vermeden önce şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir zaman için ben psikolog değilim, doktor değilim, öğretmen değilim. Kendi halimde bir ev hanımıyım, bir anneyim. 5 kişilik bir ailenin annesiyim, öyle söyleyeyim. Benim de çocuklarım olduğu için onların tecrübelerine dayanarak ve dışarıda çevremde gördüğüm arkadaşlarımda falan çocuklarında gördüklerime dayanarak sizlerle bu konuyu paylaşmak istiyorum ama bildiklerimi.
Eğer ki yanlış bir kelime kullanırsam, konuşursam da arkadaşlar şimdiden özür dilerim. Dediğim gibi kelimelerimi de seçerek sizlerle konuşacağım. Çok dikkat etmem lazım. Yanlış bir kelime konuşmak istemiyorum. İlk başta evlatlarımızı Rabbim bizlere bağışlasın. Hayırlı evlat olsunlar vatana, millete. Hayırlı evlat, anneye, babaya hayırlı evlat olsun. İnşallah Rabbim onları iyi insanlarla karşılaştırsın. Böyle arkadaşlar, amin dediklerinizi duyabiliyorum. Ben de amin söyleyeyim. Şimdi bu takipçim bunu yazdı ama sadece sorun yaşıyorum diyor. Acaba sorun ne? Çocuğun yaşı kaç? Bunlar hep önemli olan şeyler. Çünkü çocuklar her yaşta sorundur arkadaşlar. Hani bir söz var ya, çocuğun küçükse derdi sorunu da küçüktür. Çocuk büyükse büyük olduğu gibi derdi sorunu da büyük oluyor. Yine de Rabbim bizlere kolaylık versin. Dediğim gibi Rabbim evlatlarımızı, bizleri iyi insanlarla karşılaştırsın. O ablamın da Rabbim yardımcısı olsun. Her ne sıkıntısı varsa. İnşallah bu videomu izliyordur. Çünkü aradan 3 gün geçti. Neyse arkadaşlar, şimdi ben konuya şöyle başlayayım. Ben de 3 tane evlat büyüttüm. Gurbetteyim. Başımda anne yoktu, baba yoktu. Yani kendi annem babam yoktu. Onu söylemek istedim. Dayı yoktu, amca yoktu. Burada evlatlarımı yetiştirdim, büyüttüm. İnşallah hayırlı evlat olurlar. Rabbim insanlarla karşılaştırsın. Şimdi arkadaşlar, her şeyden önce çocukların bir buğu çağı oluyor. Ben şimdi direkt büyük yaştan girdim. Küçük yaştan mı başlasaydım? Neyse ben küçükten başlayayım. Küçük yaştan büyüğe geçelim. Her şeyden önce arkadaşlar, ağaç yaşken eğilir. Çocuklarımız küçükken onları eğitelim. Hani dediğim gibi ağaç yaşken eğilir. Küçükken onları düzene sokmamız lazım. Her şeyi öğretmemiz lazım. Hani mesela bizlere işte konuyla ne alakası varsa domuz eti haramdır, helal değildir. Mesela bizler ne yapıyoruz? Çocuklarımıza domuz eti haramdır diyoruz ve yememelerine dikkat ediyoruz. Onlar da böyle küçüklükten beyinlerine yer ediyorlar ve dikkat ediyorlar, yemiyorlar, almıyorlar, ikram etseler bile almıyorlar arkadaşlar. Mesela onu nasıl yapıyordum ben? Çocuklarımla küçükken, onlar küçükken alışverişe gittiğim zaman ürünün arkasını açıp alıp böyle okuyorduk arkadaşlar. Hadi burayı okuyalım. İçeriğinde ne var çocuklar?
Bir, iki biz onlara öğrettik. Sonra biz onlarla markete gittiğimiz zaman gidip onlar hemen kendileri paketi alırdı. Bu okurlardı, eğer o helal olmayan madde varsa içinde kenara bırakırlardı. Yoksa anne bunu helal derdi ve arabaya koyardı ve alırdık gibi gibi gibi. Bu onların beynine yer etti. Dediğim gibi küçük yaşta bunları eğiteceğiz ki ondan sonra devamı gelsin. Bir de arkadaş çevresi çok önemli arkadaşlar. Arkadaş çevresi o kadar önemli ki arkadaş çevresi, arkadaşı ve annesi, ailesi, öyle söyleyeyim. Arkadaş çocuklarınız hangi arkadaşla, hani arkadaşları kim? Onları böyle araştırın ve gerekirse gizliden arkadaşlar araştırın, bilin ki kim. Veya çocuğunuzu böyle karşınıza alın, böyle muhabbet, küçük muhabbetler ederek onları hani arkadaşlarını sorabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Mesela ben nasıl yapıyordum? Çocuklarım okuldan gelirdi veya dışarıdan gelirdi. Selamlaşırdık, konuşurduk. Mesela çocuğum derdi ki, çocuklarımdan biri, isim vermeyeyim. Anne ben gidiyorum. Ben derdim nereye gidiyorsun oğlum? İşte dışarı gidiyorum arkadaşlarımla. Hangi arkadaşın oğlum? İsmi ne oğlum? Aa, nerede oturuyor? Nereli? Böyle böyle sorarak onların hani bir küçük muhabbetle onların ağzından laf alabiliriz arkadaşlar. <laughs> Acaba bu kanalımı küçükler izliyor mu? Ama kötü bir şey demiyorum. Cidden kötü bir şey söylemiyorum. Böyle küçük muhabbetlerle, tatlı muhabbetlerle onların ağızlarını arayabiliriz. Onlar da tabii ki yani benim evlatlarım söylüyordu. Anne şu kişi nerede oturuyor oğlum, bize yakın mı? Öyle öyle konuşurduk. Hatta arkadaşlar çocuklarımın arkadaşlarının telefon numaraları bile İbo'da var. Ben de değil ama eşimin cep telefonunda kayıtlı. Hani evlatlarımıza ulaşamadığımız zaman direkt arkadaşlarını arıyoruz. Nerede, nasıl, neredesiniz gibisine. Yani neymiş? Her şey konuşarak arkadaşlar. Konuşarak her şeyi muhabbet ederek tatlı dille her şeyi halledebiliriz. Sakin bir şekilde. Şiddetle, bağırarak değil arkadaşlar. Hani bir söz var ya, hayvanlar koklaşarak, insanlar da konuşarak her işimizi halledebiliriz. Sakin bir şekilde. Sözle veya hani şiddetle, kesinlikle şiddete hayır. Bunlar bizim evlatlarımız. Zaten siz onlara şiddet uyguladığınız zaman, mesela küçük veya büyük, hiç zaten büyük olduğunda şiddet uygulayamazsınız arkadaşlar. Büyüyor çünkü, kendine yediremez. Ama küçük yaşta da şiddet uyguladığınız, şiddet dediğimde ne? Sözlü veya bir tokat olsun. Esasında burayı söylememem lazım.
Bu çocuk bunu beynine yer ediyor arkadaşlar ve hiçbir zaman için aklından çıkarmıyor. Çıkarmıyor yani. O yüzden ona dikkat edelim. Her şeyi konuşarak yaklaşalım. Muhabbet ederek. Ve bu yaşları da geçtikten sonra buğu çağı geliyor. Buğu çağında da ben çocuklarımdan biliyorum arkadaşlar, agresif oluyorlar. Sesleri yükseliyor. Doğru olan bir şey onlara yanlış ve yamuk geliyor. Böyle kapıyı patlatırlar, odalarına girerler, kendince ağlarlar. Ben bunları yaşadım, gördüm evlatlarımda ama hepsi geçti çok şükür. Ve o dönemlerde ben ne yapıyordum? Çok zor geçiyordu ama şey arkadaşlar, kendi haline bırakıyordum. Mesela o patlatıyordu kapıyı, geçiyordu odasına. Ben hiç arkasına gitmiyordum. Onu kendi haline bırakıyordum. Sessiz sakin bir şekilde ağlasın, ne istiyorsa yapsın. Biliyordum ne olduğunu. Ve aklı başına geldiğinde ama bir gün sonra, ama hemen, ama 2-3 gün sonra illaki gelip o benden özür dileyeceğini biliyordum. Ve gelip sizden özür diler. Anne ben bir hata yaptım, özür dilerim gibisine. Çünkü her yaşın bir cahilliği var. Biz bile kaç yaşındayız? Hala cahiliz arkadaşlar. Hala yanlışlıklar yapıyoruz. Ve yanlışlıkları yaparak bizler doğruları öğreniyoruz. Yanlış yapmadan doğru öğrenilmiyor. Hata yapmadan. Rabbim yine de bizleri hataya uğratmasın, hataya düşürmesin bizleri. Böyle arkadaşlar, başka ne diyeyim? Şimdi bir de benim kayınbabamın bir sözü var. Ben bu sözü hiçbir zaman için unutmam. Ben 13-14 sene rahmetli kaynanamla, yani kayınvalidemle kaldım. Kayınbabamla vesaire. O dönemlerde benim çocuklarım küçüktü. Böyle kindergarten, yani kreş vaktinde bana şey derdi, bana değil de çocuklarım gelirdi kreşten. İşte yeni okul arkadaşları, kreş arkadaşları oluyor. Anne, Yasemin'e gidebilir miyim? Mesela misal olarak söylüyorum arkadaşlar. Yasemin'e, Ayşe'ye, Fatma'ya, Ali'ye gidebilir miyim? Bu gece orada kalabilir miyim? O bizde kalabilir mi? Böyle bize sorular sorardı çocuklarımız. İlknur'la Hüseyin zaten ikiz gibi büyüdüler. Aralarında bir yaş var. İlknur 2000, Hüseyin 2001 doğumlu. İkisi bir yazıldılar. Okuldu, kreşti. Geldim ikisi birden gelirdi bana. Öyle sorarlardı. Ve dedeleri, nineleri derdi ki alırdı yanlarına ve derdi ki oğlum bak, Arkadaşlarınla gündüz konuş, git, gel, gez, ye, iç ama hiçbir zaman için orada ne yat, ne yatılı git, ne de yatılı al. Benim kayınbabam bunu söylerdi arkadaşlar. Bize de söylerdi, annelere, babalara, yani bana ve İbo'ya derdi. Kesinlikle kızım derdi, evlatlarını yaşı kaç olursa olsun. Hani dedim ya, ağaç yaşken eğilir. Küçük yaşta söyleyeceksin ki beynine yer etsin. Ne bir başkasına, isterse samimi olsun arkadaşlar, hiç fark etmiyor. İsterse samimi olsun, ne çocuğunu yatırmaya izin ver, ne de kendi evinde birini yatır. Yatacağı zaman herkes kendi evinde, kendi yatağında yatsın. Bu ki akraba da aynısı arkadaşlar. Arkadaş olması şart değil. Akrabalar için de geçerli. Ha yanında sen olursun, o başka bir şey. Ve bir de kayınbabam şey söylerdi. Mesela geç saatlerde çocuklar küçükken ama söylerdi arkadaşlar. Anne parkta biraz daha duralım, işte karanlık çökerdi vesaire. Kayınbabama da dedesi söylermiş, rahmetli dedesi. Ya da şöyle anlatayım. Kayınbabamı dedesi tutmuş kolundan, işte dışarıda oynuyormuş kayınbabam çocukken. Dedesi demiş ki ne? Tutmuş kolundan, gel cama bakalım demiş. Cama götürmüş kayınbabamı, demiş ki ne bak oğlum, dışarıda kuşları görüyor musun? Kuşlar var mı dışarıda? Kayınbabam da demiş ki ne, çocuk da o zaman, yok dede görmedim, şey yok, kuşlar yok dermiş. Nerede onlar oğlum demiş. Kayınbabam da demiş ki ne, yuvasına gittiler, karanlıkta niye gezsinler ki? İşte dedesi de demiş ki ne, bak işte oğlum gördün mü? Kuşlar bile yuvalarına dönüyor bu karanlıkta. Sen bu karanlıkta nereye gideceksin? Ne yapacaksın karanlıkta? Dışarıda bak kimse yok. Kuşlar bile evlerine, yuvalarına döndü. Yani arkadaşlar böyle tatlı dille çocuklarımıza öğretebiliriz. Her şeyi anlatabiliriz. Her şey tatlı dile bağlı. Bunu kayınbabam da bize aşıladı. İyi ki de aşıladı arkadaşlar cidden. Bunu bize hep anlatır. Şimdi buraya geldiği zaman da çocuklarıma hep söyler. Çocuklar hani Hüseyin, İlknur, Ömer öyle söyler. Bakın dışarıda karanlık oğlum, kim var dışarıda? Kuşlar bile yok. Kuşlar bile yuvalarında. Sizin ne işiniz var dışarıda? Bir saatten sonra evinizde durun gibi böyle akıl verir.
Bu konuya nereden geldim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani dışarıda arkadaşlarında yatmaya da izin vermeyin. Ama bu benim düşüncem arkadaşlar. Lütfen, ben videonun başında söyledim. Benim konuştuklarım yanlış anlaşılmasın. Ben psikolog doktoru da değilim, doktor da değilim. Öyle kendi yaşadıklarımı, kendi bildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Belki de yanlış konuşuyor olabilirim. Şimdiden affola, şimdiden özür dilerim ama bunlar benim kendi şahsi düşüncelerim. Dediğim gibi böyle yani arkadaşlar. Eğer ki çocuk da yetişkinse, hani bu takipçimin çocuğu kaç yaşında, olay ne bilmiyorum ama ben böyle ortaya karışık anlatıyorum. Bir de arkadaşlar, çocuklarınızın üzerine fazla gitmeyin. Yani onlara tatlı dilli yaklaşın ama böyle ağzından lafı alın ama fazla da üzerine gitmeyin. Çünkü o bir kere onu kafaya koymuş, ne yapacaksa yapar. Hani siz ona ne kadar öğretmeye de çalışsanız, bir şeylere çabalasanız da o zaten yapmaz onu. Çünkü bir kere onu o kafaya koymuş. İlla ki yapacak. İlla ki mesela, illaki alacak, illaki verecek, illaki yapacak yani onu. Geri dönüşü yok. Siz ona hani bir küçük çocuğa yapma hani derler ya, hani bir öyle bir reklam vardı, çocuğun önüne çikolatayı püsküviyi koyuyorlar. Ben geliyorum, bunu hiç yeme elleme tamam mı diyor anne baba. Çocuk yemese de ellemese de şöyle yine parmağını daldırıyor, yine bir tadına bakıyor. Yani siz onu ne kadar şey yapsanız da zorlasanız da illaki o inadına yapar. O yüzden yasakları koymayacaksınız. Onu kendi haline bırakacaksınız. Mesela İbo'dan bahsedeyim ben. Şimdi konu konuyu açıyor. Bizim İbo şey kullanmıyor arkadaşlar. Sigara içmiyor, öyle söyleyeyim. Hiçbir kötü alışkanlığı yok. Allah'ıma çok şükürler olsun. Ve çocuklarıma da böyle çocukken daha hani 8, 9, 10 yaşlarındayken böyle çocuklar tam kendini anlayacağı zamanlarda arkadaşlar büyüyorlar ya, okula gidiyorlar işte 4. 5. sınıf, 3. sınıf. O zamanlarda İbo diyordu ki ne oğlum bakın hani sigara kötü bir şeydir. İçmeyin. Arkadaşlarınız size önerebilir ama almayın, bakmayın, kullanmayın. Çünkü iyi bir şey değil, vücudumuza, sağlığımıza zararı var diye böyle tatlı dille anlatıyor. Bak oğlum ben de kullanmıyorum veya içenlerin durumunu gösterirdi.
Veya sigara paketlerinin resimlerinde oluyor arkadaşlar. Onları gösterirdi. Ve bunu biz bir süre yaptık. Sigaradan başladım ama birçok şey için geçerli bunlar. Bir süre iyiyi kötüyü öğretiyoruz. Sonra kendi haline bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü belirli bir yaşa geldikten sonra o çocuk zaten iyiyi kötüyü biliyor. Anne babadan küçük yaştan alacağı şeyi, bilgiyi alıyor ve beynine yer ediyor. Ben öyle düşünüyorum ve bir daha o şeye de hani özenmiyor ve istemiyor. Şimdi benim çocuklarım çok şükür hiçbir kötü alışkanlıkları yok. Yani öyle söyleyeyim. Ama her şey dediğim gibi ağaç yaşken eğilir. Küçükten eğiteceğiz her şeyini. Küçükten konuşacağız. Konuşarak yaklaşacağız ki büyüyünce zaten bir şey anlatamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hele de bu zamanda çok zor. Çocuklar dinlemiyor. Dinlemek istemiyor, anlamıyor. O yüzden anlamasa da dinlemese de siz güzellikle yaklaşın, güzellikle anlatın. O bir yapar yanlışı, iki yapar, üçüncü de illaki size döner. Buna emin olun. İllaki yanlış yaptığını görecek ve anlayacak ve sizden özür dileyecek. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi bilmiyorum. Yanlış mı konuştum onu da bilmiyorum ama ben yaşadıklarıma ve çevremde gördüklerime dayanarak bunları anlattım sizlere. Vallahi bu konuşmam oldu mu onu da bilmiyorum. <laughs> İnşallah olmuştur. Bakalım sizlerden nasıl bir yorum gelecek. İnşallah iyi yorum alırım. Eğer ki yanlış bir şey konuştuysam da bu videomu kaldıracağım arkadaşlar. Bana yorumlarda belirtin eğer ki yanlış bir şey konuştuysam. Tabii ki yanlış sizleri yönlendirmek istemiyorum. Bu benim düşüncem. O ablama da bilmiyorum benden büyük mü, yardımcı olamadım takipçime herhalde. Oldum mu bilmiyorum ama sorun ne olduğunu da bilmiyorum. Evladı kaç yaşında bilmiyorum ama kaç yaşında olursa olsun siz ona güzellikle konuşarak, şiddetle bağırarak değil. Şiddet deyince sadece vurma kırma değil arkadaşlar. Bağırma da bir şiddete giriyor. Sakin bir şekilde yaklaşarak onun derdini anlamaya çalışın. Böyle arkadaş olun onunla, onlarla. Evlatlarımızla arkadaş olalım ki Bir derdi, bir sıkıntısı olduğu zaman size yaklaşacağı zaman arkadaş gibi yaklaşsın size. Sizden hani bir şey isteyeceği zaman sizden çekinmesin. Sizden korkmasın. Siz ona o güvence verin. Her zaman verin ve çocuğunuza özgüvenini kazandırın. Onun doğru yaptığını söyleyin. Doğru veya yanlışlarını hep söyleyin arkadaşlar. Yanlışsa doğru demeyin. Yanlışın doğrusunu hep söyleyin ki o da doğruyu yanlışı bilsin, iyiyi kötüyü bilsin, ayırt edebilsin. Bir yanlışı da doğru diye gösterirseniz bu hiç olmaz bence. Bence her şey nasılsa onu dosdoğru, o evladınız size darılsa bile, gücense bile siz doğrusu neyse onu söyleyip onu öğretin ona. Zaten sizden ne kapıyorsa bence onu yapacak, o yansıyacak. Bence evladınız sizin yansıması diye diyorum. Ben öyle diyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yanlış mı konuşuyorum. Yani hani şunu da düşünüyorum ben. Acaba İbo mesela hani sigara kullansaydı acaba evlatları da ona bakarak kullanır mıydı? Onu da düşünüyorum ben. Bilmiyorum olur muydu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bence evlat anneden babadan ne görüyorsa onu yapıyor diye düşünüyorum. Ben öyle biliyorum. Öyle algılıyorum. Öyle anlıyorum. Rabbim evlatlarımızı bize bağışlasın. İnşallah da iyi insanlarla karşılaştırsın her zaman için. Rabbim bizlere bağışlasın. Yetişkin evlatlarımız varsa hayırlı gelinler, hayırlı damatlar nasip etsin, eşler nasip etsin. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın Rabbim onları. Rabbim acılarını göstermesin. Hiçbir anne babaya da evlat acısı tattırmasın arkadaşlar. Benim bildiklerim bunlar. Daha ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Dediğim gibi bu videomu izleyin arkadaşlar. İzlediyseniz bana yorum bırakın. Eğer ki konuşmalarım olmadıysa ben samimi söylüyorum. Bu videomu kaldırayım eğer yanlış bir şey konuştuysam. Çünkü beni izleyen kişilere, benim kitleme yanlış örnek olmak istemiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.